Ben Gündoğmuş Serinyaka Mahallesi Muhtarı Nadir Şahin.
Gündoğmuşlular haklarını korumak için sahaya iniyor. Gündoğmuşlular, Serinyaka Mahallesi'ne inşa edilmesi planlanan taş ocağına karşı ortak hareket etme kararı aldı. Gündoğmuş Serinyaka Mahallesi Muhtarı Nadir Şahin, taş ocağına değil yapılmak istenen alana karşı sözleriyle Serinyakalıların isteğini dile getirdi. Gündoğmuş'un Serinyaka Mahallesi'nde yapılmak istenen taş ocağına karşı olduğunu belirten mahalle muhtarı Nadir Şahin, yaptığı açıklamada yerel yönetimin ve halkın verdiği destek bizim için son derece önemliydi. Sonuna kadar direneceğiz dedi. Mahalle sakinlerinin de taş ocağına karşı olduğunun altını çizen Şahin, taş ocağı yapılması planlanan maden sahasının Serinyaka köyüne oldukça yakın olduğunu ve dinamitle patlatma yapılacağını, bunun sonucunda da yaban hayatı ile yerleşim alanının zarar göreceğini sözlerine ekledi. Serinyaka muhtarı Nadir Şahin'in bu açıklamalarına bir destek de Güneycik Mahalle Muhtarı Abdullah Güney'den geldi. Gündoğmuş Güneycik Mahalle Muhtarı Abdullah Güney, taş ocağının yapımına karşı olmadık. Taş ocağı yapılacak alanın yanlışlığını itiraz ediyoruz. Burada dinamitle patlatmalar yapacaklar. Komşu mahalle olarak bizler bu durumdan olumsuz yönde etkileneceğiz. Serinyaka ile aramızda fazla bir uzaklık yok. Her taraf yerleşim alanı. Bu alanlar hayvancılık yapılan yerler. Hemen önümüz Gündoğmuş, Antalya yolu. Ayrıca taş ocağı yapılmak istenen alan sağı solu tarım arazisi. Burası aynı zamanda doğal bir yaşam alanıdır. Endemik bitkiler, nesli tükenmekle karşı karşıya olan yaban keçileri ile bozayıların yaşam alanı dedi. Taş ocağı yapılmak istenen alanda ÇED raporunun oldu bittiye getirildiğini belirten her iki muhtar da yasada var olan halkı bilgilendirme toplantılarının yapılmadığını ifade ettiler. Muhtarlar ayrıca konuyu yargıya taşıdıklarını söyleyerek halkı bilgilendirmek amacıyla 13 Nisan'da geniş katılımlı bir basın açıklaması yapacaklarını da sözlerine eklediler.
Ben Gündoğmuş Serinyaka Mahallesi Muhtarı Nadir Şahin. Köyümüzün ortasına bir çakıl ocağı açılması yapılacakmış. Biz onu ancak ÇED raporu yoktur ilan yazısını verdikten sonra haberimiz oldu. Biz de bu arada gerekli yerlere başvurduk ama bu köyün dört tarafı, bunların istediği yerin dört tarafı 100 metre, 100 metre sağ, 100 metre doğu, 100 metre her tarafı vatandaşın tapulu arazisi. Ve bizim köyün nefes borusu. Atıyorum buraya da kuş uçumu belki 2 kilometre yok Güneycik'te. Bir biz değil yani. Biz bunu istemiyoruz. Gerekenin yapılmasını istiyoruz başka. Bize sadece ÇED raporuna gerek yoktur diye kaymakamlıktan bir yazı verdiler. Bir ay askı süresi var. Bir ay içinde bunu asacaksın. Biz de astık gereken yere. Bir ay sonra da teslim ettik ama bu sürede itiraz ettik. Bu süreç içinde yapılmaması için gereken neyse onu yapacağız.
Taş ocağı kurulacak denilen mevkide orada bir basın açıklamamız olacak.
Taş ocağına karşı olmadığımızı, köyümüzün merkezinde böyle bir şeyin açılmasına karşı olduğumuzu ilan edeceğiz. Yetkililere, etkililere, kim varsa görevlilere, herkese bunu ilan ediyoruz. Yani biz burada eğer orada öyle bir taş ocağı açılırsa nefes alamayız. Köyümüzün tamamen bizlerin yaşamını tehdit eden bir yerde. O yüzden böyle bir şey istemiyoruz. Daha şey olan herhangi bir yerde açsınlar. Hepimiz aynı şeyden sorumlu. Serinyaka olarak, Güneycik olarak, ne bileyim çevre köyler. Yani komite başkanı derken biz burada öyle bir şeyimiz yok ama belli arkadaşlarımız görev aldı burada. Dedik ki yani 7-8 kişi burada görev aldık. Halkımızın isteklerini bizler sözcü olarak dile getiriyoruz.
Gündoğmuş Güneycik Mahalle Muhtarı Abdullah Güney. Bizler mahalle olarak taş ocaklarına, mermer ocaklarına karşı çıkmadığımızı öncelikle belirteyim. Fakat bu mermer ocakları ve taş ocakları bizim su kaynaklarımız, hayvancılıkla geçindiğimiz yörelerde halkımıza zarar vereceği için bu yüzden biz karşı çıkıyoruz, eylem yapmak istiyoruz. Öncelikle halkın ve vatandaşların uzağında su kaynağına, hayvancılığa, tarıma zarar vermeden açılmasını istiyoruz bu taş ocaklarının. Gelip köyün merkezine, nefes alınacak yerlere taş ocağı açılmasına müsaade etmeyeceğiz Allah izin verirse. Yerel yönetim arkamızda şu anda, halk da arkamızda. Bunu duyurmak istiyoruz. Allah razı olsun, teşekkür ederim.